I'm walking around in the circle of life, doing the things I know. Walking the same ways 100 of times with
Ay şunu çok basasım geldi chat ya.
Raptor 8K. Bana ulaşabilirsin.
Böyle rap 8 falan yapsak bırakalım. Rap 8'de bırakalım mesela, bunu bütün eline veririz. Haydi oğlum. Nice.
Helal kanka, güzel.
Nice.
Güzel abi. Ak git amına koyayım. Ak git ya.
Şu an MS'miz var. Şu MD'yi de bir şey yapalım. Şunları da düze şey çekelim. Rap'e çekelim. Ne yapalım? Bir tane daha bir şey koyalım mı? Ya ben de amına koyayım hayatımda hiç Aliço şey yapmadım ki. Böyle hani 3 tane rap itemden yürümedim hiç.
Niye kanka?
Var mı MS8?
3 çanta çok az yapıyor.
Var mı MS8? Nice, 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 nice. İşte bu böyle mesela.
Helal.
Yani bu yani bu.
Çok iyi abi.
Böyle olacak. Bunun 11'i kaç para yapıyor ya acaba? Raptor 11 kaç para yapıyor?
Kanka bunun 11'i 120 falan. Raptor 100 ile 125 arası kanka.
Bu ne kadar yapar 11'i?
MS mi?
He.
O da 50-60 falan kanka.
Var mı 9'u? Keyif kaçırır mı?
Oha.
Var mı?
Bak bak çok 40'a satılmış ya bugün MS. Oha yani.
11'i mi?
Evet.
Ya bizim Oğuz bastı değil mi 11'ini bunun?
Evet.
Ucuzmuş lan. Raptor şu an olay yani. O zaman bir tane daha Iron Pack alalım. Nice, nice, nice amına koyayım. Nice.
Helal. Son iki abi.
Bir tane daha Iron Pack alalım. Nasıl fake attım yine bak Anvil'e görüyor musun?
<laughs> Slide atıyorsun kanka.
Tabi tabi Anvil'e slide atıyorum amına koyayım.
Saniye mi yiyorsun abi?
<laughs> Şunu 10 yapayım mı ya? Yanacak şu an değil mi? Çok yanacak gibi hissettim.
Kanka istersen sal, birazdan döneriz ona. Bir tur atalım gelelim kanka.
Çok yanacak.
Bir tur atıp gelelim, ne diyorsun?
Yanma lan, yanma lan.
Bak gel bakayım ne var burada.
Ah yanmadı be, nice!
Oha! Oha amına koyayım. Bastı ya.
Tam aynı anda bir de amına koyayım çektiği gibi.
Aynı anda bastı.
<laughs>
<laughs>
Oğlum ben şuna o kadar takılı kaldım ki bu şey kaldı. Şimdi bunu 11 yaparsam 12'ye de yürürüm. İnşallah 11 olur.
Chat 11 olacak, o sonra devam edecek. Siz olayın farkına varamadınız.
Oh Raptor gitti.
Eyvah eyvah eyvah. Dur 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 dur, sakin ol. Ento. Ha, yer yokmuş.
Üstümde yok ya, nerede?
Trina'yı al kanka, yer boşalsın buralarını. Trina'yı al. İtem yer boşalınca o gelecek.
Ha evet. Chat modu ver.
Ento benim dediğime ne dedin? Hassiktir. Hala dediğim. MS 11 chat.
Ben şunu keyifli 15 yapmam yok mu? Rap 15'e kadar gider biliyor musun?
Nerede kaldık?
Şartı şey yapacağım. Var mı lan? Aa, nice amına koyayım, nice.
Oy.
Bak tek hep sürekli chat.
Abi. <laughs>
Bir dakika. Ama bugün hep beraber chatle beraber net konuştuk chat. Biz bir şeyin ilkini yapacağız. İnşallah sonu kötü olmaz. <laughs> Bir şeyin ilkini yapacağız diye başladık zaten. Anvil'in kafasını karıştıran adam. <laughs> Ya şey Aliço, çekiliş mekiliş yapar mısın? Nasıl organize edelim onu?
Abi heyecan dorukta.
Ah ananı sikeyim yandım.
Ananı sikeyim be. Neyse gitti abi. Tüh.
Yandı mı o da? O da yandı.
Şart gitmiş vay amına.
Klasik. Chat ayvayı yedik şu an. <laughs> Ne çıkar buradan chat? Switch Play'de girdik mi biz Aliço? Ah tamam, şu an iş bitti işte. Chat buradan çıkarırız değil mi? MS gitti ya 12, 13, kaçta yandı? 13'te yandı değil mi? Oğlum şu kediye bastıraydım ya.
Now I'm coming back to life.
Nice, nice, nice amına koyayım.
Raptor mu geçti?
Nice.
Oha. Çok iyi kanka.
Amına koyayım yeter.
Tamam. Ento.
Aldım ya.
Raptor'u basma kanka, tamamdır. Raptor'un işi bitti.
Şart dursun. Dur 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 şart.
Nice. Nice, nice, nice amına koyayım. Nice.
Siktir oğlum geçin.
Tamam dur. Tamam dur.
Ah!
Tamam dur. Tamam nice hacım nice. Tamam 2'de 11 işte tamam dur. Tamam tamam amına koyayım tamam.
Ah! Yok.
Ento dur dur dur. Sakın basma kanka bak dur. Kanka şu an o item 125K falan yani Raptor bak. Sadece Raptor'dan bahsediyorum.
Ciddi mi diyorsun?
Evet.
Vallahi bak. Yani o rap'ten gitmez kanka.
Şart ne kadar?
Şartta 50, 55 o civarda.
Olur 12 olur. 12 olunca ne oluyor?
12 olunca hiçbir şey olmaz kanka, onu basma dur. Has siktir şart 12.
Enver. Ha bak şartları da uygun aldım ben fiyatlarını da biliyorum o muhabbetlerin tamam mı? Bak çok güzel kâra geçtik. Sana zahmet.
Şunu 13 olası geliyor bana ama şu an.
Enver.
Uğur'un geldi Ento dur. Parti kabul et.
Lan 13 olur bu ya. Oldu amına kodumu.
Has siktir 13 oldu.
Oldu 13 oldu işte.
Kanka be.
Ento şartı
Enver.
Ah!
attım trade, şartı ver ben gideyim kanka.
Aa üstü yok kanka Enver. Haberin olsun. İkisinin de üstü yok. Enver. Enver.
Ah tamam, sıkıntı yok. Şu yayındayız değil mi? Biz <laughs> kapatalım şu yayını.
Partiye gelsene bir. Partiye gel.
<laughs>
Yayındayız kanka.
Partiyi ben attım sana.
Dur yayına bir geçeyim tekrar.
Partiye gelsene be. Partiyi kabul et.
Evet, çok teşekkür ediyorum hepinize.
Evet.
Canlarımsınız.
Hemen bir kez çekilişi yapalım. Ne diyorsun Enver?
Vallahi Kardo ben onu beceremiyorum. O zaman Okan'ın yayınına Kardo.
Yok yok. Yayın mayın açmayalım.
Hayır senin yayında olsun o zaman oğlum, ben beceremiyorum o işleri ya.
Tamam hallederiz.
Ento şart da 100 oldu. Bak ikisi 200 çok rahat ediyor.
Enver bir gelsin.
Haberin olsun.
Enver
14'ü var mı lan? 14'ü var mı? Sanki var gibi hissettim şu an, ananı sikeyim.
Ento dur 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 dur. Hayır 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 hayır. Gece gece bağırtırma beni.
14! 14! Nice! Nice amına koyayım, nice!
deli amına.
Hissettim oğlum, hissettim ya.
Şardı versene Raptor'da şardı.
Ento.
Chat
Ya
Bak şöyle bir şey Ento.
düşünelim ya.
Şu ana kadar ettiğin tüm zararlar çıkıyor.
abi düşünecek bir şey yok. Onlar son yani bak şöyle düşün. Onlar artık 21'miş gibi düşün. Çok güzel para var o işte. O yüzden gerek yok. İş para mevzusu
Ananı sikeyim.
Sana şunu söyleyeyim.
değil bu arada.
Bak bir şey diyeceğim. Sadece beni dinle.
Yani bu saatten sonra onu yakmak ne biliyor musun?
Yo yo.
O itemi yakmak gerçekten şey sıkıntı
Bak tek bir şey söyleyeceğim.
Chat bir
yani.
Kanka bir şey söyleyeceğim.
dakika. Chat ne diyor? Chat ne diyor? Bir dakika.
Dur diyordur kanka. Herkes dur diyordur kanka.
Chat ne diyor? Chat.
Abi Aslan Maşadov gelmiş. Abicim Aslan Maşadov şuna söyle basmasın kanka. Şart çok para şu an.
Ama herkes duruyor yeterli diyor. Çünkü bak bu
Bak yemin ediyorum herkes dur diyor kanka.
Ha bas diyen ne var abi?
Dur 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 amına koyayım dur. Bas diyene banlayın lan moderatörler.
<laughs>
Ento bak bir dakika beni dinler misin? Aliço, Okan bir dakika.
Evet.
Diyorum ki bu item server'ın başı olduğu için çok değerli ikisi de. Gerek yok. Hani bir gereksinimim olsa bas. Hani şu an artı 10 bin item de yapsan Tamam, çok keyifli.
Bu çok keyifli oldu lan. Güzel oldu yani.
Artı 10 bak dinle beni.
Ama şunu çok 15'e atasım geldi şu an yani.
Beni dinle. Hayır atma.
Şu an mesela atmam lazımdı yani.
Ento.
Atma.
Bir dakika lütfen sus bir, ben bir şey söyleyeceğim.
Mesela şöyle attın ya mesela.
Ento.
Yanarsa sıkıntılı bir item. Çünkü yani 10 itemle aynı değeri görüyorlar şu an.
Ento. Şart yandığı anda 15'e sen Raptor atacaksın ve Raptor arkasında yanabilir kanka. Anladın mı?
Ya onların
Asıl
İkisi de geçebilir
şeyi
sıkıntı orada bak.
kardeşim.
Raptor
Hepsi geçmedi mi?
meselesi yok.
İkisi de geçti
Onlar
şart yanarsa sen Raptor atacaksın.
işte. Bir tane şart gitti. Bir şart geçti. Diğeri Raptor oldu işte. 11 oldu.
Ento şu an ama upgrade çok düzgün güzel gitti.
Bak kanka şartları da uygundan aldık bak.
Bak dinle. Upgrade'in çok düzgün ve güzel gitti. Hiçbir sıkıntı yok. Tamam mı? Yani şu an kazanabileceğin en güzel parayı kazandın. Çok güzel de keyif aldı.
Kanka bak itemleri de uygundan aldık.
Ben para kazanmaya
Herkes de keyif aldı.
Kimsenin
Herkes de keyif aldı.
mı geliyorum oğlum buraya?
Ember.
Herkes de keyif aldı. Bundan sonra durman gerekiyor. Eğer durmazsa basarsan herkes
Dinliyor mu? Beni dinliyor mu Ember? Bir dinle beni bir dakika lütfen amına. Aga o adam böyle şeylere durmuyor be amına durun bir. Bu amına kodum itemi Revon'da tutacağım dedim mi?
Ne kardeşim?
He? 14. 14 tutacağım dedim mi az önce?
15'e duracağım dedim.
Yo yo 14 tutacağım dedim mi az önce? Kendin söyledin değil mi?
15'e duracağım. Şartı 15 yapmamız yok mu chat? 15 yapan 1 artı 1 yazsın. 15'e yürü de diyenler 1 yazsın.
Bir yazanı sikeyim amına koyayım. Moderatörler.
Yazmayın aga.
Ben öyle şey o kadar şeye girdiğim zaman hoşuma gitmiyor ya.
Hadi 15. Abi. Ento 15 olup duruyoruz abi.
15 olsa da keşke.
Davay davay.
<clears throat> Artık durdurmayalım abi, yeterli. Olumlu şey verelim. 15 abi, 15 chat. Yazın abi 15.
Yanar bu ya.
Ya kanka o zaman hiç basma. Hissettiysen var yanacağını hiç.
Hissedemedim.
Bedeni basma kanka.
Direkt oradan geri döndün. Bitirdik.
Bir kere dur ya.
KC'yi dağıttık çıktık kanka.
Aynen öyle.
Yanar bu ama. Yanacak muhtemelen. Yandı.
Eyvah eyvah gitti şarjımız. Olsun kanka, Raptor var elimizde. Sıkıntı yok yani. Raptor kurtarıyor şu an seni.
İyi itemdi. Oğlum bugün bayağı 11 MS bastık. Şart 14 bastık. 15'te yaktık. Bir tane de Raptor 11 bastık.
Şu an chat'in yarısı ağlıyor kanka.
Olsun olsun.
Ben de dahil olmak üzere.
Güzel itemdi.
Bayağı iyi itemdi kanka.
Yapacak bir şey yok. Ne yapalım, ağlayalım mı oturup ölçüp?
Yani. Raptor'umuz var kanka. O yüzden gerek yok sıkıntıya. Raptor'u satarız. İşin içinden çıkarız kanka. Ento basmasak mı be kanka? Bak Raptor şart gibi değil kanka. Shard'ın iki katı ediyor yani.
Yani 12 de olsa ne olur ki? 12 olsa da bir işimize yarar mı?
Ya kanka 12 olsa 13 olsun diyeceksin. 14, 15, 16 yani durmayacaksın 21'e kadar. Ben seni tanıyorum. O yüzden şimdi bir kere basarsan daha durmazsın kanka. Ya şu an hiç basmaman lazım.
Şunu şey yapıyorum chat için. Orada takılı kaldık.
Eyvah eyvah. Eyvah eyvah.
12 olsa ne olacak ki oğlum ondan? Hiç gidesim de yok ya. Görüyor musun?
Abi gitmiyor. Anvil bile gitmiyor amına koyayım. Bak bak.
Anvil bile gitmiyor amına koyayım.
Beni basma diye bağırıyor amına koyayım. <clears throat> Abi chat görüyorsunuz. Abi Aslan Maşadov tek biri getirdi. İso şunu durdur oğlum. Gel Discord'da durdur şunu İso. <clears throat>
Yanacak muhtemelen.
Kanka bak İsmail slot vermiş. Oy 12. Abi Raptor 12 oldu. <clears throat>
Olur mu acaba? Olur mu acaba?
Vallahi kanka inşallah olur.
Ben çok seri hareket yapan insanım ya. Çok seri yapamadım şu an. Ananı sikeyim ya.
<clears throat>